Muhalifler Humus'u da alırsa Şam'a ilerler mi? Neler söylersiniz?
Şimdi muhalifler demeyelim de HTŞ'nin öncülüğündeki muhalifler diyelim. Çünkü diğer muhalifler, örneğin Türkiye'ye müzahir muhalifler şu anda Tel Rifat'ta, işte biraz önce İbrahim Furkan da bölgeden bildirdi. Suriye Milli Ordusu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de desteğiyle Tel Rifat'a operasyon yaptı. Kurmay Akıl bizdeydi. Ve orada Fırat'ın batısına dönük bir orada Münbiç var. Aynel Arap doğusunda. Sonrasında da belki Kamışlı var. Şu anda Milli Ordu Suriye'nin kuzeyinde terörle mücadele veriyor. Türkiye'nin perspektifi doğrultusunda. HTŞ'nin öncülüğünde ilerleyen gruplarda M4 karayolu istikametinde Şam'a doğru çok hızlı bir ilerleyiş sürdürüyorlar. Burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın Cuma namazı sonrasında yaptığı açıklamadaki bir ayrıntıyı da hatırlatarak devam etmek istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan olup biten kaygılı olduğumuzda söylüyor. Yani bölgenin çok şu anda kırılgan olduğunu söylüyor. Oranın altında çizmemiz gerekiyor.
Evet.
Ama şunu söyleyelim. Hama düştü. Hama tekrar muhaliflerin eline geçti. Humus düşmek üzere. Zaten Humus'tan sonra da bir şey kalmıyor. Yani düz ovada çok rahat ilerlerler. Çünkü Şam'ın kuzey hattındaki savunma, yani kuzey bölgesindeki savunma hattı Humus ağırlıklı olarak. Dolayısıyla şunu da biliyoruz. Hama ile Humus arasındaki büyük köprüyü, otoyoldaki büyük köprüde menşei belli olmayan uçaklar tarafından diye bilgi geçildi. Muhtemelen ki Suriye rejimin uçakları orayı bombaladı. İlerleyişi durdurabilmek için. Bunun elbette zaten açıkladığı HTŞ sözcüleri ve liderliği hedef Şam.
Evet.
Ve şu anda Humus düşerse, yani bu gece ya da yarın düşerse, ki çok hızlı ilerliyorlar çünkü bunu söyleyelim.
Evet.
Şam'a girmeden, yani HTŞ öncülüğündeki muhalefet, muhalif güçler Şam'a girmeden Esad'ın ülkeyi terk etme ihtimali söz konusu olabilir. Şimdi Deir Zor'da bir şey oldu. Deir Zor'da PKK'ya teslim etti. Yani şöyle söyleyelim. Fırat'ın doğu ve batısını kontrol edebilen ama Irak sınırına daha yakın bölgede bir şehir, kritik bir şehir ama Bize uzak fakat Şam'a da uzak bölge. Orada PKK unsurları da vardı ama asıl şehir merkezinde Suriye rejimi vardı. Rejim PKK'ya teslim etti o bölgeyi. Şimdi öyle olunca insan biraz tedirgin oluyor. Niye tedirgin oluyor? Acaba hani bir paylaşım var da o mu gerçekleşiyor? Tedirginliği yaşıyoruz. Ama sonuç itibariyle şunu söyleyelim. O sorunun cevabı tam olsun. HTŞ'nin öncülük ettiği muhalif grubun ana hedefi Şam.
Evet.
Ve Esad'ın artık yani Türkiye hala zorluyor.
Evet.
Bu Astana süreci başlayabilir mi bekliyoruz. İran'ın tavrını kestirmek zorlaşıyor şu anda. Böyle bir şeyde Şam'da büyük bir vuruşma olur mu sorusu ben Humus düştükten sonra Esad'ın Şam'ı terk etme ihtimalinin olduğunu söylemek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.